Bir sonraki fonksiyon 3. sırada bulunan bir tümleyeni olarak adlandırabileceğimiz fonksiyondur. Fonksiyonun yapısı P2 içerisindeki değerin üzerine 1 eklenip P1'e terslenerek gönderilmesidir. Örneğin P2 değeri V2 olsun. Sonrasında burada dikkat etmemiz gereken V0'ın göstergesinin uninteger olduğuydu. Bunu integer yapmamız gerekiyor. Bunun sebebi V2'nin içerisindeki değerin terslendiğinde eksili değere dönüşecek olması ve bundan dolayı değeri görebilmek için integer yapmamız gerekiyor bu göstergeleri. Sonrasında simülasyon modunu başlatıyorum. Örneğin 55 değerini girelim. Gördüğünüz gibi 55 değerinin üzerine 1 ekleyip 56 yapıyor ve 56'ını tersleyerek negatif yönde eksi 56 olarak göndermiş oluyor. Örneğin eksi 55 dediğimizde yine eksi 55 artı 1 yaparak 54 değerini buluyor ve 54'ün tersini gönderiyor bu kısma.